Oldum olası bir eğitimci olduğum için çocuklar benim hayatımda apayrı bir yer işgal ediyorlar. Onu görünce, onları görünce yani her şeyi unutuyorum. On semazeni de görünce burada yapacağım duayı inanın unutuverdim bir anda. Zannettim ki o çocuk büyümüş ve İslam'ı yaşayan bir Mevlevi olmuş diye gördüm. Dua edelim, olsun mu inşallah? İnşallah hepinizin çocukları birer Mevlana gibi Mevlana aşıkları olsunlar. Gelin hep birlikte biraz önce bize sunulan bir şeyde Burak kardeşimiz için bir hatm-ı şerif okunmuştu. Konuşmam sırasında da onun duasını yapacağımızı söylemiştik. Bir de Rabbimiz bize nimet sundu sofralarımıza. Onları yedik. Bir elhamdülillah demek gerekmez mi? Bir şükür gerekmez mi? Bu salonda hem midemizi doyurduk, hem de inşallah aklımızı doyurmuşuzdur, ruhumuzu doyurmuşuzdur. Ona bir de şükür gerekir. Şükretmek, Allah Azze ve Celle'nin verdiği nimetlere dua ile olur. Rabbim buyuruyor ya, sizin dualarınız olmasa neye yararsınız diyor. Öyleyse hep beraber dua edelim. Amin. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna bi ahsenil kabul. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdini vahdina ve vaffikna ila hakki ve ila tariqil müstakim. ببركات القرآن العظيم. واعف عنا يا كريم، واغفر لنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. كلوا واشربوا ولا تسرفوا إن الله لا يحب المسرفين. Ey insanlar! Allah'ın size sunmuş olduğu nimetleri yiyiniz, içiniz ama asla israf etmeyin. Allah Azze ve Celle israf edenleri asla sevmez. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Bize vermiş olduğun nimetlerden dolayı sana binlerce hamd ve senalar olsun. Bize helal kazanmayı nasip eyle.
Bize helal yerde biriktirmeyi nasip eyle ve bizleri helal yerde harcamayı nasip eyle. Evlatlarımızı salih eyle. Onlara İslam'ı öğretmeyi bize nasip eyle. Onlara İslam'ı anlatmayı bize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Kulaklarımızla duyduğumuz, aklımızla inandığımız ve kalbimizle tasdik ettiğimiz ibadetleri yapmayı bize nasip eyle. Duyduklarımızı amel etmeyi nasip eyle. Evlatlarımızı salih eyle. Eşlerimizi evlerinde birer güneş, erkeklerimizi dışarıda örnek birer bey olmayı nasip eyle. Çocuklarımızı iman dolu gençler eyle. Onları İslam'ı anlayan, İslam'ı yaşayan ve insanlığa hizmet eden hizmet erlerinden eyle ya Rabbi. Amin diyen dillerimizi cehennem ateşinden koruyup bizleri ve bu salondaki bütün kardeşlerimizi yarın mahşer gününde Livaul Hamd adındaki bayrağın altında Kevser havuzunun başında toplanmayı bize nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için, ibadetlerimizin kabulü için, yapmış olduğumuz hayır ve hasenatın güzelliklere dönüşmesi ve sevaba dönüşmesi için ve özellikle Allah'ın rızası için El Fatiha. Değerli kardeşlerim, şimdi güzel bir adetimiz var. Yani takı merasimi ve kardeşimizi buraya davet ediyorlar. Ve takı takma merasimi için sizi baş başa bırakıyorum. Bizi dinlediğiniz için Allah